Cins Dergi sunar. Siyah beyaz tarih okumalarını ne zaman bırakacağız? Ayşe Böhürler. Tarihle kavga etmek, tarihi şahsiyetler üzerinden hasım olmak ya da taraf olmak kamplaşmayı artırıcı olmanın ötesinde, sinemadan edebiyata birçok alanda ortaya çıkan eserleri de etkiliyor. Tarihimizi temel tartışılan üç beş başlığa indiriyor. Geçmiş ve fikri takibiyle bugün olan bitenleri de aynı sığlıkta ele almayı beraberinde getiriyor. Böyle olunca da lineer düz bir çizgide ilerlemeyen, Alev Alatlı'nın tabiriyle adeta bir böğürtlen çalısı gibi gelişen tarihi olayların dibinde binlerce hayat, girift hikaye diplerden gün yüzüne çıkamıyor. Cem Sultan'dan Abdülhamid'e, Mustafa Kemal'e, tarihi illaki siyah-beyaz resmi söylemlerin içeride ve dışarıda iktidar odaklarının yazılmasını, kurgulanmasını istediği gibi okumak durumunda mıyız? Tarihe karşı da hakikati görmek, göstermek noktasında bir sorumluluğumuz yok mu? İlla siyah-beyaz bakmak zorunda mıyız? Niye bir taraf Abdülhamid'in hatalarını, diğer tarafta iyi yönlerini hiç görmez? Hakeza bu, Atatürk için de, Menderes için de, İnönü için de birçok isim için de söylenebilir. Sevdiklerimiz, beğendiklerimiz, izlediğimiz fikir hattında olan herkes illaki kusursuz mu olmalı? Sağ solu yok. Hepimiz bu hatayı sürdürüyoruz. En büyük ortak paydamız da böyle olmak. Yıllarını yayın sektörünün içinde geçiren birisi olarak da yeni eserlerin ortaya çıkmasında ve yeni fikirlerin gelişmesinde bu tutumun kısırlaştırıcı, kısıtlayıcı etkisini görüyorum. Tarihe çok yönlü bakan hikayeler ne solda ne sağda rağbet görüyor. Yaşanmış ve gelmiş bir şeyi illa savunmak ya da reddetmek zorunda değiliz. İlla ki kahraman ya da hain ilan etmek zorunda değiliz. Tarihe siyah beyaz bakmayan filmlere, romanlara ihtiyacımız var. Tarihi tarih yapan detaylar bunlar. Hayatın kendisi gibi. Osman Hamdi'den Kadı Simavi'ye, Sabahattin Ali cinayetinden Kıbrıs'ta binlerce hikayeye, idamlıklara Lemi Atlı'nın bestelediği bu imdadı cevreki bahtın şitabı var, mihnet medar olan feleğe intisabı var, eyler nesim i subhu bize girdi gam, bu rüzgarı bimededin inkılabı var şarkısının hikayesine kadar. Tarihten de, bugünden de biz sorumluyuz. Bu tarihi kavgaları sürdürmeden tarih anlatmanın yolu bulunamaz mı? Her şey için vakit geç mi oldu derken İsmail Kara'nın Dergah dergisinin Temmuz sayısındaki Dünyayı Güzelleştirme İhtirası başlıklı güzel yazısına tesadüf ettim. İsmail Kara'nın Turgut Cansever'le sohbetinden yola çıkarak yazdığı yazı, bir mimar ve şehir planlayıcısı nasıl düşünmeli konusunda müthiş bir çerçeve çiziyor.
Biz bugün yaşıyoruz ve bugünden sorumluyuz. Yalnız bugünün sorumluluğu tarihi ve geleceğe dair sorumlulukları da içinde barındırır. Nurettin Topçu rahmetlinin sözünü tekrarlarsak, tarihten de biz sorumluyuz. Mesuliyet fikri ortadan kalkmayacağına göre ilke düzeyinde hiçbir şeyde geç kalınmış, hiçbir şeyin zamanı geçmiş sayılmaz. Yeter ki yanlışta ısrardan vazgeçilsin, doğru yolu, iyiyi ve güzeli bulmak için birbirine katkı veren samimi ve ısrarlı çabalar devam etsin. İnsanın vazifelerinden biri de güzellik peşinde gitmek, dünyayı güzelleştirmektir. Bu aynı zamanda Yüce Allah'ın cemal sıfatının insanda tecellisi ve onun yaptıklarında görünmesidir. Hem çirkin, ölçüsüz, kaba yahut insanı, tabiatı ezen, yok eden binalar, yollar, şehirler yapmak, hem de doğruyu, barışı, insanlığı, hak ve hukuku savunmak mümkün ve inandırıcı olamaz. Cins Dergi sundu. Ayşe Böhürler.